Merhaba arkadaşlar, sizlere Google arama tekniklerini anlatacağım. İlk önce web tarayıcımızı açıyoruz. Daha sonra ise web tarayıcımızın adres çubuğuna Google'u yazıyoruz. Karşımıza gelen sayfada sizlere arama fonksiyonlarının nasıl kullanıldığını örnekler üzerinde anlatacağım. İlk önce hiçbir fonksiyon kullanmadan arama yapıyoruz. Büyük küçük harf ayrımı Google'da arama yaparken fark etmiyor. Gördüğünüz gibi yaklaşık 221 bin sonuç buldu. Şimdi ise fonksiyon kullanarak bu sonuçları ne kadar indirebileceğimizi göreceksiniz. Bunun için file type fonksiyonunu kullanıyoruz. Dosya türüne göre arama yapıyoruz. PDF formatındaki etkili sunum tekniklerini arayacağız. Gördüğünüz gibi PDF formatında olan sunum tekniklerini görmüş oluyoruz. Sonuçları da yaklaşık 2440'a indirdi. 221 binden 244 bin indirmek böyle bir araştırma yapan insan için çok kullanışlı olacaktır. En çok kullandığımız fonksiyonlardan biri de çift tırnaktır. İlk önce etkili sunum yazıyoruz. Böyle arama yaptığımızda her zamanki olduğu gibi Google etkiliye ayrı, sunumu ayrı, etkili sunumu ise ayrı listeleyecektir. Ama bu etkili sunumun başına veya sonuna çift tırnak koyduğumuzda sadece etkili sunumu sıralayacaktır. Sayı bir anda gördüğünüz gibi bir kaldıralım tırnakları. 701 bindi. Şimdi ise 72 bine kadar düşmüş bulunmakta. Sıradaki fonksiyonumuz ise site fonksiyonudur. Site fonksiyonu belirli bir site içerisinde arama yapmak için kullanılır. Örneğin İstanbul Edu.tr etkili sunum yazdığımızda İstanbul Edu.tr sitesi içerisindeki etkili sunumla alakalı bilgileri bize sıralayacaktır Google. Bundan sonraki fonksiyonumuz ise OR fonksiyonudur. OR fonksiyonu iki terimden herhangi birini bulmak istiyorsak bu fonksiyonu kullanırız. Bunun için tekrar etkili bu yazdıklarımızı siliyoruz.
Etkili sunum öncesi veya sonrası. Etkili sunum tekniğini öncesinde veya sonrasında yapılması gerekenleri sıralayacaktır. Bundan sonraki fonksiyonumuzun ismi ise eksi ve artı fonksiyonları. Bunları kullanabilmek için etkili sunum teknikleri, eksi renk dediğimizde renk haricindeki bilgileri bize sıralayacaktır. Artı renk dediğimizde ise işte gördüğünüz gibi renkleri de aramamızın içine katmış bulunmakta olacağız. Daha sonra ise belirli tarihler arasında arama yapmak için belli bir fonksiyonumuz var. Tekrar etkili sunum teknikleri yazıyoruz. 2000 2 nokta koyuyoruz. Yan yana 2 nokta koyuyoruz. 2009. 2000 ila 2009 yılları arasındaki etkili sunum tekniklerini bize sıralayacaktır. Sonuçları getirecektir. 2005 görüyorsunuz, 2004'ü görüyorsunuz. 2009 yıllarını görüyorsunuz, 2000 yıllarını görüyoruz. Daha sonra ise görseller, Google'un görsel arama kısmında gördüğünüz gibi görsellerde etkili sunum teknikleri dediğimizde başlığa çift tırnak koyarak aramayı gene kısaltabiliriz. Sonuçlar bayağı bir azaldı. Burada etkili sunum teknikleri alakalı görselleri görebilirsiniz. Daha sonra video aramaları yapabiliriz. Etkili sunum teknikleri alakalı videolar bu şekilde çıkmaktadır. Daha sonra ise Google'da buradaki çark işaretine basıp karşımıza gelen sayfada o küçük açılan pencerede gelişmiş aramayı tıklıyoruz. Burada bizim sizlere anlattığımız fonksiyonların bir kısmı da burada anlatılmaktadır. Sağ taraflarında gördüğünüz gibi açıklamalar bulunmaktadır. Aramak istediğimiz kelimeleri buradaki kısımlara yazabiliriz. Gelişmiş arama yaptığımızda dile göre, süreye, tarihe, kaliteye, sitenin veya alan adına göre, altyazılara göre bir arama yaparak gelişmiş arama sekmesini aradığımız şeyleri daha kolay bulabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.